İnsanların, yani mahalle baskısının bile diyebileceğiniz bir çeşit cümleleri var. İş beğenmiyorsun, sen de hiçbir şeyden memnun olmuyorsun, ne yapacaksın yani kendini geliştirip? Ya da evlenmelisin. Hani bunlar da var artık, yani işsizsen evlenmelisin gibi, kızlar için özellikle. Ben 2018 yılında Pamukkale Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Mezun olduğumun bir sene sonrasında Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde Enerji Sistemleri Mühendisliği'nde yüksek lisansa başladım ve 2018'den beri de aktif olarak aslında iş arayışındayım. Lise 3'teyken annem bir takım sağlık sorunları yaşadı. Bu sebeple biz çok fazla hastanede bulunduk. Aslında yani böyle deyince de sanki doktor olmam gerekiyormuş gibi oldu ama hastanede biz büyük cihazlarla annem tedavi görürken bu cihazlar bozuluyordu ve iki adam beliriyordu. İki sırt çantalı adam beliriyordu. Bu adamlar geliyor ve yok oluyor ama makine çalışıyordu bir anda onlar geldiği zaman da. Ben bunların sonradan bir hemşire sayesinde mühendis olduğunu öğrendim. Ve onları aslında kendimi bir gizli kahraman olarak belirledim. Yani çünkü dünyada en sevdiğiniz insanı size aslında iyileştirmek için bir şey yapıyorlar. Ve mühendisliğin aslında bir mucize olduğuna inandım. Yani bu benim o zamandan beri bir hayalimdi. Ben mühendis olmayı çok fazla istiyordum. Ya belki de birinin, ben de bir kahramanı olmak için istiyordum, bilmiyorum. Ben 2014 yılında Atatürk Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünü kazandım. Atatürk Üniversitesi'ne gittikten sonra zaten orada ilk bölümle tanıştım ve çok sevdim. Ama bir yıl sonra evime çok uzak olduğu için, biz Muğla'da yaşadığımız için çok fazla ders çalışıp çok çok yüksek bir ortalamayla Denizli'ye geldim evime daha yakın olabilmek için. Pamukkale Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü 2. sınıfta başladım. Endüstri mühendisi ne iş yapar sorusu aslında inanılmaz bir boşluk gibi hissediliyor. Çünkü ben kendi yaşamımdan söyleyeyim, yani farklı mühendislik dallarındaki mühendis arkadaşlarım bile benimle dalga geçip siz ne iş yapıyorsunuz ya filan olayı olabiliyor. En anlaşılır ve en kaba tabiriyle insan ve makine arasındaki uyumu sağlayan ve verimliliğin artmasına sebep olan sistem denebilir. Yani ben aslında o sistemin içinde olmayı çok sevdiğim için belki bu tabiri yapıyorum. Endüstri mühendisliği aslında diğer mühendisliklere göre biraz daha geniş alanlı bir bölüm. Örneğin insan kaynaklarında da çalışabilirsiniz, üretimde de çalışabilirsiniz, Ar-Ge merkezinde de çalışabilirsiniz. Yani diğer mühendislik alanlarına göre gerçekten biraz daha fazla alanı var ama ne beklediğiniz önemli. Yani ben endüstri mühendisi olarak başvurup oturup bilgisayarın başında, yani bunu asla kötülemiyorum ama bunu yapmak istemediğim için de belki bir süredir işsizim. Ben üretimde aktif olarak çalışıp gerçek bir mühendis unvanıyla çalışmak istediğim için işsiz kalmayı göze aldım ya da işte zaten gelen teklif de olmadı, orası da ayrı bir konu.
Üniversitenin bitmesine bir iki ay kala, yani ya ben fazla özgüvenliydim bilmiyorum. Çünkü şeydim artık, şey düşüncesindeydim. Ya bir iki ay dinleneyim ya, ondan sonra iş başvurusu yaparım. Çünkü o kadar eminim ki iş başvurularıma tak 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 böyle geri dönüş gelecek. Yani o kadar eminim kendimden. Stajlarım zaten tam 4. sınıfta bir fabrikayı ayarlayıp o fabrikada proje mühendisi olarak çalışıp gönüllü olarak tamamen. Çünkü ben eminim bu işleri yaparsam işe gireceğim. Hem de böyle iyi iyi bir işe gireceğim. Ama kendime güvenmemin bir sebebi vardı. Boş değildim asla. Başvuru yapmaya başladım bir iki ay sonra. Ses yok hiçbir yerden. Ya da işte ne bileyim geri dönüşler çok kötü şeyler oluyor böyle artık. Hani mülakatta bile alıyorsunuz o kötü izlenimi. Gidiyorum mülakata, Denizli'nin sanayi bölgesinde olan büyük bir firmanın, Denizli'nin büyük firmalarından yine mülakat yapıyoruz insan kaynakları müdürüyle. CV'm var elinde. Bana dedi ki bilgisayar kullanmayı biliyor musun? Dedim ki ben kodlama biliyorum. İşte hani kodlama yapıyorum falan. Kodlama? Kadın böyleydi. Çıktım oradan, annem gibi falan aradım işte onlara haber verdim. Sonra bu tırlar geçiyor vızır vızır. Ve oturdum kaldırıma. Öyle bir ağladım ki yani içim çıkarcasına ağladım. Yani bu hayal kırıklığı bana böyle bir tokat gibiydi. Kimsenin çıkıp da bana bilgisayar kullanmayı biliyor musun diyeceğini düşünmemiştim. Yani bunu hak etmemiştim. En azından öyle düşünüyorum. Hayatımızın her günü, 6 yaşından beri hafta içi her gün sosyal hayatım vardı. Ama okul biter bitmez benim sosyal hayatım durdu. Yani bunu durmaması için her şeyi yaptım. İşte yüksek lisansa başvurdum, girişimcilikle uğraşıp kendimi geliştirmeye çalıştım, yarışmalara katıldım. Ama asla kendi alanımda değildi. Artık katlanamadığım zamanlar olduğunda bu dışarıdaki aktif ve inanılmaz sosyal hayata böyle Instagram'ı falan kaldırıyordum. Ya çok zayıflıyorsunuz ya çok yemek yiyorsunuz. Benim saçlarım çok fazla dökülmüştü. İnanılmaz bir zayıflama sürecine giriyorum. Hani ben geçen sene özellikle bu girişimcilik olaylarıyla ilgilenmeden önce inanılmaz modum düşmüştü. O süreçte ne dedim biliyor musunuz? Annem çok çok kızdı. İnançlı da biriyimdir. Ama şey dedim, intihar eden insanları anlıyorum. Kafayı anlayabiliyor musunuz? Ben Pamukkale Üniversitesi'ne geldiğim zaman girişimcilikle tanıştım. Girişimcilik aslında büyük büyük şirketlerin arasında sizin kendi çevrenizde gördüğünüz ufak tefek sorunları çözmeye çalışmanızla başlıyor. Ben de işte bu işsiz kaldığım süreçte, yani daha doğrusu üniversite bittikten sonra, bu özgüvenli zamanlarım da bittikten <laughs> sonra kodlama öğrenmeye başladım ve Turkcell'in Geleceği Yazan Kadınlar projesine başvurdum. Bir fikirle başvurup Türkiye çapında ilk 10'a girdik. Vaveyla, yani benim girişimim, biz abi kardeş bu işe giriştik <laughs> daha doğrusu.
Vaveyla da aslında kültür sanat etkinliklerinin sosyal medyası olarak yola çıktı. Kültür sanat etkinliklerini biz coğrafi konumu olarak, yani Muğla'da yaşayan insanlar olarak ya da Muğla'nın küçük bir ilçesinde yaşadığımız için kültür sanat etkinliklerine ulaşmak çok zor. Yani belediyenin maksimum yılda 2 sefer düzenlediği etkinlikleri bekliyorsunuz ki o da sadece konser ya da halk oyunları. Daha fazlası değil. Yani biz de dedik ki kültür sanat etkinlikleriyle ilgili bir şey yapabilir miyiz? Ne yapabiliriz? Sosyal medyayı ne kadar kullanıyoruz? Bir araştırmaya giriştik. Ben bunun için sayfalarca raporlar okudum. Ülkemizin %85'i yaptığı tek etkinlik televizyon seyretmek. %70'i daha önce hiç kültür sanat etkinliğine katılmamış, %39 daha önce hiç kitap okumamış. İnanılmaz rakamlar geldi. Sonra sosyal medyayı ne kadar kullanıyoruz diye baktım. Biz de kullanıyoruz açıkçası. Aktif 54 milyon sosyal medya kullanıcısı var. Aktif. Dedim ki insanlar neden böyle? Biz bunun bir araştırmasına girdik, ne yapabiliriz derken dedik ki bir sosyal medya gibi bir sistem kuralım. İnsanlara görevler verelim. Örneğin kültür sanat etkinlikleriyle ilgili bir görev, işte metroda ya da herhangi bir toplu taşımada en sevdiğin şarkıyı oku, profiline yükle, sana puan verelim. Kültür sanat etkinlikleri için indirim kuponları kazan. Hani tabii ki bir şeyler yaptırmadan bir şeyler veremeyiz. O yüzden insanlara görevler verip onlara sponsorlu anlaşmalarla bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Şu an çok fazla kitap verdik. Bana nefes oldu. Yani o boşlukta, o kötü durumda ve hani kötü hislerin arasında çok mutlu olmuştum ve dedim ki Seda sen buna aitsin. Hani devam et. Yani alanını buldum deyip aslında devam etmeye çalıştım. Sonra Hamdi Ulukaya yarışmasına başvurdum. 50 bin kadar kişi arasından ilk 24'e girip çok güzel bir sürece adım attık. Hatta onda Amerika'ya gidecektik Haziran'da. Maalesef pandemi sürecinde bu da ertelendi. Aslında bu boşlukta kendimi geliştirebileceğim her şeyi yapmaya çalıştım. CV'mi açıyorsunuz. CV'm endüstri mühendisliği mezunu, yüksek lisans enerji sistemleri ama kodlamayla uğraşıyor. Yani ne alaka? O kadar saçma duruyor ki ama mecburuz. Eğer kodlamaya başlamasaydım bu sene daha da boş olacaktım. Ya da bu sene gidip konfeksiyon işçisi olarak çalışmaya devam edecektim. Ama şu an elimde bir şey var. Yani ben kodlama biliyorum diyebiliyorum. Veya enerji sistemleri mühendisliğinde yüksek lisans. Muğla'daki yüksek lisans yapabileceğim alanlara baktım. Boş durmayacağım da. Seviyorum çalışmayı. Akademik çalışmayı da seviyorum. Başvurdum ve hani bu oldu. Çok şükür de çok güzel gidiyor. Ortalamam 4 yani daha ne olsun, daha ne yapayım deyip bu şekilde hani devam etmek zorundayız. Ben zorunda olduğum için, yaşamak için en azından bu kadar şey yapıyorum. Dallanıp budaklanayım ki bir yerden tutacağım yani, eminim. Bir yerden ya da meyve vereceğim, bilmiyorum. Bakalım, nasip artık.
İnsanların gerçekten yani mahalle baskısının bile diyebileceğiniz bir çeşit cümleleri var. İş beğenmiyorsun, sen de hiçbir şeyden memnun olmuyorsun, ne yapacaksın yani kendini geliştirip? Ya da evlenmelisin. Hani bunlar da var artık, yani işsizsen evlenmelisin gibi kızlar için özellikle. Kendi ailemde yaşamadığım için bu tarz cümlelere, bu tarz dışarıdan gelen şeylere direnebiliyorum. Ama siz ne kadar direnebilirseniz direnin, bunlar sizi etkiliyor. Yani şey anlamda, acaba hata mı yapıyorum? Yani acaba biraz daha şey mi yapmalıyım? Hani mesela ben kendim için söylüyorum. Üretim olmuyor ama dediğim gibi insan kaynaklarına mı başlasam? Ya da ne bileyim muhasebeci olayım ya ne olacak? Hani maliyet muhasebesi işlerini yapayım. Ama gerçekten mutsuz oluyorsunuz. Yani öyle böyle değil. Mutsuzluk mu? İnsanların ağzındaki laf mı? İnsanların ağzını kapatmaya çalışıyorsunuz mutsuz olmaktansa. Ama maalesef ki yani ailesi tarafından destek görmeyen insanların ne hale geldiğini hepimiz biliyoruz. Haberlere çıkacak kadar kötü duruma düşebiliyorlar, Allah korusun. O yüzden bu birazcık sizin dediğim gibi ailevi şansınız da olabilir. Bence benim iş bulamamamın sebebi aslında belki çok fazla hayal kurduğumuz için ilk başta şey oluyoruz, sıkıntı çekiyoruz. Ama mesela ben artık hayallerim suya düştüğünün farkındayım yani. Bu inanılmaz. Mesela şeydir, endüstri mühendisi CEO olacaktır. Hani her endüstri mühendisinin hayalidir CEO olmak. Ama öyle bir dünya yok yani. Ha babanız Sabancılardandır, olursunuz ama canım maalesef öyle bir dünya yok yani. Ben çok güzel eğitim aldığımı düşünüyorum. Kendimi çok güzel yetiştirdiğimi düşündüğüm için de bana sunulan o saçma sapan maaşlı stajyer gibi çalışmamı isteyen insanlara karşı durabildim. Çünkü ben biliyorum, kendime inanıyorum ve daha iyisini yapabileceğimi de bildiğim için o insanlara karşı durabiliyorum. Yani işte durabildim en azından şu zamana kadar. Ama bundan sonra ne kadar olur bilmiyorum çünkü ben 2 yıldır işsizim. Ve artık psikolojimi etkilemeyi geçti, kilo vermeme sebep oldu, bir sürü şeye sebep oldu. Ya da şey diyorum, örneğin ben üniversite bittikten ve bu süreçlerde, bu 2 yıllık süreçte keşke üniversite okumasaydım ya, bir A101 bir şeye girip bölge müdürü falan olmuştum şimdiye. Yani bu kafaya indirgiyorlar bize ki ben o kadar isteyerek, severek, zorluklarla okudum. Ben aslında bu kodlama işlerini aşırı sevdim. Yani kendimi buldum birazcık daha. Çünkü düşünsenize yani aklınızdan bir şey geçiyor ve 2 dakikada yazıp bir şeyler çıkartıyorsunuz ve inanılmaz hoşuma gidiyor. Girişimcilik zaten üniversite 2. sınıftan beri çok sevdiğim bir alan.
Endüstri mühendisi olarak girip asgari ücretle çalışmaktansa uygulama yapıp Google Play'e, App Store'a koymayı tercih ediyorum açıkçası. Öyle olduğu için de yani şu anki kendi gözümde geleceğim biraz daha bu işte developer olarak olabilir, işte mobil geliştirici gibi. Bu benim ilgi alanımı çok geç keşfetmemle olan ortaya çıkan bir şey. Ama çok şükür ben bunun peşinden biraz gideceğimi düşünüyorum. Dediğim gibi en azından asgari ücretli bir yerde çalışmaktan daha iyidir.